Programa başlamadan önce çantanızdaki yiyecekleri ve cüzdanınızı danışmaya bırakmanızı rica ediyoruz. Hepsini.
Ah Hikmet ah ya. Bu hallere de mi düşecektik be? Aç insana bu kadar eziyet edilir mi?
Efendim abi?
Hikmet. Oğlum kurtulduk pastane.
Abi saçmalama. Cüzdanım bile yok.
Hikmet.
Telefon.
Cep cüzdanla kendinize veya bir başkasına cepten para yollayın, cüzdan yokken bile parasız kalmayın. 4425 Akbank Cep Şubesi, bankacılığın en özgür hali.
Koltukların her zaman dolu olmasını istiyorsanız iyi bir başrol oyuncusuna ihtiyacınız var. Knorr'dan yeni pilav harçları. Pilavınızın şöhretine şöhret katacak sayısız lezzet. Bu alkışlara alışın. Sofralarda şimdi pilav başrolde. Küçük dokunuşlar, büyük mutluluklar, %100 Knorr.
İyi günler Ahmet Efendi.
Buongiorno Giovanni Bey. Size bir şey getirdiler.
Bellona tasarım gücüyle akıllı uyku teknolojisi Viscolex'i birleştirdi ve yepyeni iki yatak tasarladı.
Fantastico.
Memory Foam ve Memory Pedic yataklar vücudunuzu her noktadan destekliyor, vücut ısınıza ve basınca karşılık vererek kan dolaşımınızı rahatlatıyor. Yataktan kaynaklanan dönme hareketini %80'e varan oranlarda azaltıyor. Sağlıklı uyku keyfi asıl şimdi başlıyor. Bellona ev modasına teknolojiyi, sağlığı da katıyor.
Ciao. Nasıl diyor siz? Sağlam kafa, sağlam vücutta bulunacak.
İyi ki ona rastladım.
Saçların böyle inceldiği yerden kopuyor mu? Yenilenen Ginseng'li Elidor serisi. Saçların güçlenir. Bir ayda %85 daha az kopup daha az dökülür. İnceldiği yerden kopan saçlar için Elidor Koyu Yeşil seri. Taçlandır güzelliğini.
Maret'ten sosisli şiirler.
Bu yaşlar çok önemli. Hep iyi beslenmeli. Anneler çocuklara hep sosis yedirmeli.
Hep sosis olur mu? Başka şeyler de yemek lazım.
Ama hep sebze oluyor ama.
Nefis sosis Maret'te. İstemeyi bilene.
Yeniliklerin sonu yok. Cilt bakımında bile. Yeni Dove yoğun bakım kremi %50 daha fazla nemlendiriciyle cildinizi daha fazla besler, daha yumuşak olmasını sağlar. Yeni Dove yoğun bakım kremi. Dove cilt bakım serisinin en yeni ürünü.
Dikkat! Eti Tutku'nun akışkan çikolatası alışkan yapar.
Bence artık bırakmalısın.
Eti Tutku.
Nefis tadı, hoş aromasıyla yeni Lipton Yeşil Çay. Demlemesi çok kolay. Demliğe her bardak için bir çay kaşığı yeşil çay ve bir bardak taze kaynamış içme suyu ekleyin. 3-4 dakika bekleyin. Su eklemeden süzerek servis yapın. Sağlıklı yaşamın tadını çıkarın. Lipton Yeşil Çay. Gerçek Uzak Doğulu Türkiye'de.
Ay ben seni daha sonra arayacağım. Ay merhaba. İmzalı fotoğrafınızı alabilir miyim?
Tabii. Ha, tutabilir misin
Tabii. Karamio.
Karamelin o eşsiz lezzeti en sonunda çikolatayla bir araya geldi ve benzersiz bir uyum oluşturdu. Karamio.
Hah, işte al bakalım.
Çok güzel çıkmışsın.
Karamio. Gözün başkasını görmüyor.
Dünyaya hükmeden bir imparatorluk. Adını tarihe yazdıran bir büyük bir devletin tüm ihtişamını gözler önüne seren muhteşem bir yapım. Cengiz Han bugün TRT 1'de.
Bakışı değiştiriyoruz, siz dünyayı. Sizi yansıtan biziz. Biz TRT'yiz. Haberin öncüsü TRT, güvenilir, tarafsız, ilkeli haber programlarıyla Türkiye'nin ve dünyanın nabzını tutmaya devam ediyor. Tüm boyutuyla Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri. 9. Senfoni. Balkanlar, Kafkasya, Orta Doğu, Orta Asya. Banu Avar, sizi sınırlar arasında kalan bizim insanlarımızla ve dünyanın sınırlarıyla oynayanlarla tanıştırıyor. Kırılma noktası, hayatın ve tarihin kırıldığı farklı coğrafyalardaki olayları yerinde izliyor. TRT Haber Merkezi, kendi alanında uzman gazeteciler, deneyimli ekipleriyle dünyanın ve Türkiye'nin gündemini ekranlarınıza yansıtıyor. Gündemi bizimle yakalayın.